Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Bugün de sizlerle Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı konuşacağız. Şimdi arkadaşlar, Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bakınca şimdi buradan bakıyoruz. Şu anda ben grafiğine bakalım ilk önce. Mum grafiğine bakalım. Mum grafiği bize ne söylüyor? Bugün borsada şöyle kısaca bir özetlemek gerekirse bugün borsada güzel çıkışlar vardı. Bazı hisseler güzel çıktı. Bazı hisseler düştü ama genel anlamda bugün borsa güzeldi. Güzel yükseliş yaptı. 138'de kapattı. 138,5'larda kapattı. Şimdi arkadaşlar, Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığım zaman bu şirkette güzel karlar görüyorum. Baktığın zaman bilançolar olsun, şirket sermayesi olsun, her sene üstüne koyuyor. Bakın mumda da bugün bir güzel bir çıkış yaptı. En son çıkışa bakın, burada zaten 4 liraya kadar görmüş. 4 lirayı da görmüş. <clears throat> Ne zaman görmüş 4 lirayı? 2 Eylül'de görmüş. Eylül'den bu yana düşüşte. Bakın bir çanak yapıyor. Bakın 3'leri görmüş. Tekrar düşmüş. En sonunda 2.79'ları görmüş. Şimdi de 2.60'ları görmüş. Şimdi bu hisseye baktığımız zaman hacimleri güzel. Bugün hacimliydi. Çok güzeldi bugün. Alış çok güzeldi. Hisse senedinin. Şimdi bir de bunun biz bilançolarına bakalım beraber. Evet. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet, şimdi arkadaşlar ben genelde hisselere ilk önce gelirim, halk yatırımından bakarım. Halka açıklığı ne kadar? Öz sermayesi nasıl? Buraya net büyümeyi yazmamış. Net kar 150, öz sermayesi 132. Yani öz sermaye benim için çok önemli. Öz sermaye karlılığı. Güzel öz sermaye karlılığı var. Grafiğine baktığımız zaman da güzel. Şimdi bir de arkadaşlar ben genelde defter değeri PD'ye bakıyorum ben. Piyasa değeri ve defter değeri şirketin. Baktığınız zaman Defter değeri PD değerinin PD değeri şirkette 2,5 katı. Yani çok ucuz 1,5 katı 1.57. Yani bu hisse çok ucuz kalmış. Niye ucuz kalmış? Bakalım. İnceleyelim. Şimdi bilançolara baktığımız zaman bilançolarda evet eksi de gelmiş. Evet. Brüt karlılık oranına bakalım biz. Karlılık oranına baktığımız zaman son çeyrek, 9. çeyrek, 3. çeyrek yani çok iyi gelmiş. Çok güzel gelmiş. Yani baktığınız zaman geçen senenin 2019 12. ayı daha da güzel gelmiş. Bu sene de iyi gelecek diyor, öngörüyorlar. Çünkü son çeyrekte iyi gelecek gibi görünüyor. Öz sermayeye bakalım. Öz sermaye de artış göstermiş. Bayağı bir artış göstermiş. 32'ye gelmiş. En son 6. aydaki 15.67. Ondan önceki bir bayağı bayağı yükselmiş. Yani şimdi arkadaşlar gayrimenkul şeyler olduğu için, hisseler olduğu için değişiyor. Yani 3 ayda bir, 6 ayda bir değişiyor. Bakın burada da piyasa değerine bakın. Piyasa değeri bir anda artmış. 640'a gelmiş. Yani nerelerden gelmiş? 2017'de sıfırmış hatta. Şimdi baktığınız zaman bu hissenin de güzel yerlere geleceğine ümit ediyoruz. Bakalım. Şimdi mumda baktık. Bir de biz buna çizgi grafiğinde bakalım. Çizgi grafiğinde baktığımız zaman bu hissenin yarınki muhtemel 2.80'ler direnç olarak görünüyor. Eğer 2.80'i aşarsa 3'ler, 3'ü aştığı takdirde 3.20'ler, 3.40'ları görecek. Yani hissede güzel hacim var. Bakın burada da hacim belli. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Biz burada sadece kendi görüşlerimizi belirtiyoruz. Siz de bakın, araştırın. Şimdi arkadaşlar gayrimenkul hisselerini aldığınız zaman biz burada PD değerlerine bakıyoruz. Yani gayrimenkulde şimdi şunlar önemli arkadaşlar. PD önemli. Şimdi PD, DD diyoruz. Piyasa değeri yani bu. PD, DD. 1.57 yani ucuz kalmış. Yani bu hisse çok ucuz kalmış. Piyasaya göre Peker gayrimenkul çok ucuz kalmış. Ben de bundan bir patlama bekliyorum. Yani uzun vadede iyi yere geleceğini ümit ediyorum. Çünkü hisse çok ucuz kalmış. Uzun vadede de iyi kazanç getirecektir. Şimdi arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum.
Hisselerde biz genelde şunlara da dikkat ederiz. Hissenin gidişatı güzel. Bakın burada bir mum yapmış. Güzel bir çubuk yapmış. İyi yerlere gelmiş. Yani arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı, beğen butonuna basmayı sakın ihmal etmeyin. Ve de burada konuşmayı istediğimiz hisseleri de bize söyleyebilirsiniz. Biz burada araştırıp size sunalım. Hepinize iyi akşamlar.